Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok lezzetli hem de görünüşü harika olan erik marmelatlı bir kek tarifi vereceğim, böyle değişik. Şimdi isterseniz başlayalım. Burada bir kase kırmızı eriğimiz var. Bunları böyle çekirdeklerini çıkartıp doğruyorum. Kesmeye devam ediyorum arkadaşlar. Az önceki eriğim birazcık yumuşaktı. O yüzden güzel kesemedim. Evet arkadaşlar, eriklerimi soydum. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Pardon arkadaşlar, kestim, yanlış söyledim. Bu da ikincisi. Şimdi eriklerimizi ocağa koyup kaynatacağız. Şöyle bir karıştırayım. Eriklerimi kaynamaya bırakacağım. Ben de o sırada kek harcımı yapacağım. Şimdi kek harcımı hazırlayacağım arkadaşlar. Burada 3 adet yumurtamız var. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ve yumurta ve şekerimiz köpürene kadar iyicene çırpıyoruz. Karıştırdım arkadaşlar köpük köpük oluncaya kadar. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bunları da iyice karıştırıyoruz. Şimdi unumu ekleyeceğim. Yaklaşık 2 su bardağı kadar un giriyor. Bu arada arkadaşlar ben bu tarifime vanilya koymayacağım. Eriğin çok güzel bir hoş kokusu olduğu için koymadım. Şimdi üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Kek harcımız hazır arkadaşlar. Kıvam böyle olmalı. Yağladığımız borcama dökeceğiz. Şimdi erik marmelatını blender'dan geçirdik. Evet arkadaşlar, blender'dan geçirdik sosumuzu. Buzdolabı poşetine koyduk. Bir kürdan yardımıyla deldik ve kekimizin üstüne böyle spiral şekilde yapacağız. Böyle döndüreceğiz. Görüntüsü de çok güzel olacak. Sosumuzu gelişi güzel sıktık. Şimdi şöyle bir kürdanla karıştıracağım. Gerçekten harika görünüyor gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi kekimizi 180 derece fırına, önceden ısıtılmış fırına 30 dakika pişirmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kekim pişti, gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi üzerine pudra şekeri dökeceğim. Şimdi kekimi 5-10 dakika dinlendireceğim. Ondan sonra servis edeceğim. Evet arkadaşlar, kekimizi dinlendirdim. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin tadına bakacağım. Gerçekten harika görünüyor. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş. Çok fresh bir kek. Siz de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Kek de yumuşacık olmuş bu arada. Yaz günlerinde yapabilirsiniz hem erik varken. Bu arada bunu farklı meyvelerden de yapabilirsiniz. Çok güzel olmuş. Ben tadına bayıldım. Bu arada bu kek annemin tarifi. Siz de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.